Antik dönemde tıp, tıpta kullanmışlar. Mesela yaraların üzerine sürüldüğü takdirde iyileştirme özelliğine sahip. Benim geçen yıllarda ben burada bir düşmüştüm, böyle parmağım içerisine böyle taş girmişti. Bayağı derin bir yara. Daha sonrasında tabii bir, bir ayda falan anca geçer. Daha sonra bu yağdan getirip geldiler, işte onu sürdüler falan. İnanır mısınız üç dört günde kabuk bağlayıp direkt geçti. Yani yaraları iyileştirme özelliğine sahip, çatlakları tedavi etme özelliğine sahip. Yine mesela işte bizim bir köylümüz var. Onun böyle geceleri pamuk tarlası sulamaktan ayakları böyle çatlak çatlak olmuş. Suyun içerisinde durmaktan. Ondan verdik mesela, onu tedavi etti. Yani tedavi etmesi çok zor bir şey. Küçük miktarlarda içildiği takdirde midedeki e, parazitleri öldürüyor. Bunun yanında ülser tedavisinde kullanılmış yine antik dönemde. E, midedeki yaraları kapattığı biliniyor. Bunun yanında uyuz tedavisinde kullanmışlar antik çağda. Yine önemli. Bunun yanında yine e, parfümlerde alkolü sabitleyici madde olarak kullanmışlar. Yani çok geniş bir e, kullanım alanı var bu anlamda sığla yağının. Tabii ki bu ağacı kesmek günümüzde yasak. E, bu yağı çıkartmak da e, yasak ama e, günümüzde üç dört aile bu işleri yapıyorlar köylerde. E, mesela bu Yörük pazarına gideceğiz sizlerle beraber. Orada bu yağı gösterecekler, sizlere tattıracaklar. E, nasıl bir şey olduğunu orada görebileceğiz. Merak eden varsa almak e, isteyen oradan alabiliyor. Sorarlar nereden alabiliriz diye. Mesela Yörük pazarında bize bunu tanıtacaklar. Bölgede yetmiş yedi farklı çeşitli bitki yetişiyor. Çok değişik bir bölge burası, buranın ormanlarında. Dediğimiz gibi gittiğimiz zaman orada bize bunlar hakkında uzun uzun bilgi verecekler. Programımız dahilinde Yörük pazarında uğrayacağız. Yörük pazarında bizim bir rehber arkadaşımız kurdu. Benim eski yardımcım da aprantım. <laughs> Daha sonrasında e, rehber oldu. İyi bir rehberdir. Ali Zeybek'in de belki çıkanlar vardır tura. Daha sonra şu anda e, hem yabancılarla çalışan, Türklerle çalışıyor. Rehber yapıyor. Bir yandan da eşiyle beraber Fethiye'li kendisi buraya e, bu dükkanı açtı. Çünkü ihtiyaç vardı. E, daha sonrasında e, öğleden öğleye doğru oraya uğrayacağız sizlerle. Bitki çayı ikram edecekler bize. Daha sonra oradaki işte ziyaretimiz ardından Dalyan'a gideceğiz. Ve Dalyan'da da öğle yemeklerimizi alacağız sizlerle beraber. Öğle yemeği konusunda şimdi bilgi vereceğim. Ona göre e, sayıları e, almamız gerekecek.
Balık istiyoruz, balık.
Bugün burada yemek yiyeceğiz. Bir restoranda böyle güzel manzaralı, özellikle Kral Mezarı.